Bir Salı Sohbetinden daha herkese merhabalar. Retro emülasyon arşiv koleksiyon konulu videomuza hoş geldiniz. Bu hafta sizlere gerçekten çok büyük bir oyundan bahsedeceğim. 7. nesilde çıkan bu oyun hem Xbox 360 hem de PlayStation 3'e gelmişti. Haliyle bilgisayara da çıktı bu oyun. O dönemde çok konuşulan oyunlardan birisiydi. Bence en önemli özelliklerinden birisi hemen neslin başında gelmiş olmasıydı. Bu tarz büyük oyunların nesil başında gelmesine pek şahit olmuyoruz. Özellikle 8. ve 9. nesil oyunlara baktığınızda bu çaptaki büyük oyunların neslin ortasından sonra geldiğini, hatta neslin sonuna doğru geldiğini görüyorsunuz. Bence bu oyunun en etkileyici özelliği de budur. Arkamızdaki videodan da anlayacağınız üzere bahsettiğim oyun Grand Theft Auto 4. 2008 yılında çıktı. Bu oyun biliyorsunuz 2006 yılında Xbox 360 çıkmıştı. 2007 yılında da PlayStation 3 çıkmıştı. Düşünün 2006, 2007, 2008'de bu oyun geliyor. Öncesinde de bildiğiniz üzere GTA San Andreas çıkmıştı. O da devasa büyük bir oyundu. Oyun o dönemde biliyorsunuz PlayStation 2'ye geldi. Xbox konsolu, ilk çıkan Xbox konsoluna çıktı. San Andreas'tan bahsediyorum. Bir de bilgisayara gelmişti. San Andreas da o dönemin şartlarını göz önüne aldığınızda muazzam satmış bir oyundu. Bayağı yüksek satış rakamlarına ulaşmıştı. Grand Theft Auto da zaman içinde bayağı sattı ama işte 5. oyun var ya, o <laughs> 5. oyun abi. 5. oyun biliyorsunuz 2013 yılında çıkmıştı. 7. nesil konsollara geldi öncelikle. PlayStation 3'e, Xbox 360'a. İşte biraz gecikmeli olarak 8. nesil konsollar çıktıktan sonra GTA 5 bilgisayara da çıkmıştı, hatırlarsınız. 2013 verilerine göre de GTA 4 20 milyon kadar satmış. Belki de bu kadar az satmasının, yani 20 milyon çok büyük bir rakam aslında. Bakıyorsunuz GTA 5'in satışlarına 200 milyona dayanmış. En son baktığımda 185 milyon gibi bir rakamdan bahsediyorlardı. Belki de 200 milyonu da geçecek GTA 5'in satışları. Şimdi onunla kıyaslayınca tabii arada 10 kat fark var. Yalnız GTA 4'ün bu satış verileri 2013 yılına ait söylediğim üzere. GTA 4'ün dediğim gibi bu rakamlarda kalmasının sebebi, 20 milyon gibi bir rakamda kalmasının sebebi artmıştır. Sonradan satmıştır illaki ama özellikle bilgisayarda, dijital ortamlarda falan satılıyor. Belki de bu satış rakamları o rakama dahil değil. Dediğim gibi 20 milyon aslında çok yüksek bir rakam değil ama neslin başında çıkmış bir oyun için, bir de diğer oyunların satış rakamlarına baktığınızda 20 milyon gerçekten büyük bir rakam. Biz 20 milyonu GTA 5'in satış başarısına, 200 milyona yaklaşan satış başarısına bakarak az buluyoruz. Yoksa 20 milyon gerçekten deli bir rakam Deli dehşet bir rakam. Şimdi öyle stüdyolar var ki 1-2 milyon sattıklarında seviniyorlar. Bu kadar büyük satış rakamlarına neslin başına çıkmış bir oyun olmalarına rağmen ulaşmaları bence takdire şayan bir durumdur. GTA 4 bayağı da ödül aldı. Önceki GTA oyunlarına bakınca biraz daha ağır, biraz daha karanlık bir atmosferi var. Liberty City'de geçiyor. Liberty City aslında bizim bildiğimiz New York. New York'un 4 farklı semtini oyuna almışlar. İsimlerini değiştirerek yerleştirmişler. Buranın karakteristik özelliklerini falan yansıtmaya çalışmışlar. Adamlar şehri doğru olarak modelleyebilmek için oyunların içine 100 binin üzerinde resim çekmişler. Bayağı da bir video kayıtları var. Gerçekten çok güzel modellenmiş şehre baktığınız zaman. O dönemin teknolojik imkanlarını da göz önüne aldığınızda gerçekten çok başarılı olduklarını söylemek yanlış olmaz. Niko Bellic Doğu Avrupa kökenli birisi. Yani karakter olarak da gerçekten çok enteresan bir tip. Ya zaten onun yürüyüşü, o duruşu falan gerçekten enteresandır. Benim çok hoşuma gider. Belki de bütün GTA baş karakterleri içinde en sevdiğim karakterlerden biridir. Hikayesi de çok güzeldi. Sonu da bayağı vurucuydu ve duygusaldı. Yani hala oynamamış olanlar olabilir. Biz bu noktada oyunun sonu ile ilgili değerlendirmelerde bulunup oynamayanlar için spoiler verecek değiliz. Ama gerçekten çok duygusaldı. Son kısımları benim çok hoşuma gitmişti. Niko'nun kuzeni Roman Liberty City'de bir taksi şirketi, kendi çapında bir taksi şirketi işletiyordur. Biz de tabii kaçak yollarla Liberty City'ye geliyoruz. Orada kuzenimiz Roman var. Roman'ın yanında bir hayata atılıyoruz. Böyle küçük izbe bir odada başlayan hayatımız yükselerek devam ediyor. Tabii yükselmek derken mafyanın içindeki ilişkiler boyutunda konumu yükseliyordu Niko Bellic'in ama yükseldikçe de işin açıkçası pisliğin içine batıyordu. Gerçekten de kendi açısından sıkıntılı durumlara düşüyordu Niko Bellic. Güzel bir karakterdi. Asiydi, aksiydi. Özellikle o Rus ağzıyla konuşması, delikanlı tavırları falan filan çok hoş bir karakterdi. Şimdi GTA 4 ile ilgili o dönemden aklımda kalan en önemli olaylardan bir tanesi GTA serisi biliyorsunuz. 6. nesil konsollarda PlayStation 2 döneminde GTA ile Metal Gear Solid serisi arasında aynı dönemde çıkma, reklamlarda işte birbirleriyle kapışma gibi durumları vardı. Aşağı yukarı Metal Gear Solid 4 ile GTA 4'ün de çıkışı yine benzer dönemlere denk gelmişti. O dönemde yine benim unutmadığım olaylardan bir tanesi de oyun dünyasında editörlerin 100 puan verme alışkanlığının ortaya çıktığı oyun olmasıydı. O döneme kadar bir oyuna 100 puan verilmesi düşünülemezdi bile. Eğer bir oyun 7'nin üzerinde, 70'in üzerinde bir puan almışsa o çok iyi bir oyundu. 80 falansa gerçekten muazzam bir oyundu. 90 ve yukarısı zaten artık efsane oyun etiketini almanıza yetiyordu. Yani bir oyun 90 alması, 92-93 alması inanılmaz bir şeydi. Yani oyun dünyasında sadece oyunlar dönüşmedi, oyun basını da Dönüştü. Haliyle tabi oyun basını, oyunlar, oyuncular da buna paralel olarak dönüştü. Şimdi günümüze bakıyorsunuz, bir oyun 80 falan aldığı zaman insanlar başarısız bir oyunmuş gibi adledebiliyorlar bunu. Beğenmiyorlar, burun kıvırıyorlar. Ya 80 almış, normal, ortalama bir oyundur. Eskiden biz bunu 60 almış oyunlar için söylerdik. 60-65 almış oyunlar için. 70 almışsa bu oyun gözün kapalı alacaksın, oynayacaksın. Özellikle türü seviyorsan çok da iyi bir oyundur gibi bir algı vardı kafamızda. İşte GTA ile birlikte başlayan bu furya var ya, GTA 4 ile birlikte oyunlara 100 puan verilmesi bizim bu algımızı çökertti. Artık günümüzde biliyorsunuz bir oyunun iyi kabul edilebilmesi için özellikle 90 üstü bir puan alması bekleniyor. Yüzler falan biliyorsunuz havalarda uçuşuyor. GTA dediğim gibi bu furyayı başlattı. Metal Gear Solid için de yüksek puanlar havada uçuştu. Bu demek değil ki GTA 90'lık 95'lik bir oyun değil. GTA 4 kendi döneminde baktığınız zaman muazzam bir oyundu. San Andreas'a göre daha ufak bir dünyası vardı ama dünyası bayağı doluydu. İçine girip çıkabildiğimiz binalar, özenilmiş karakterler. GTA 4 kendi öncesinde çıkan oyunlardan bu açılardan değerlendirdiğiniz zaman gerçekten çok başarılıydı. Evet, dünyası büyük değildi ama çok dolu bir dünyası vardı. Şimdi GTA 4 diyorum ya, bu playstation 3 sürümü elimdeki, haliyle biz bunu playstation 3 üzerinde bayağı bir oynadık. Gerçi ben bunun online multiplayer kısımlarına falan pek bulaşmadım ama saatlerce, binlerce saat oynayan insanlar olduğunu biliyorum. O dönemde furya gibiydi. Şimdi günümüzde GTA 5 neyse o dönemde de GTA 4 öyleydi. Gerçi şimdi GTA 5 oynamayanı dövüyorlar online'da. O furya hala Twitch üzerinde, YouTube üzerinde canlı yayın yapan kanallar var. Büyük streamerlar var. Bunlar hala bu oyunu yoğun olarak oynuyorlar mı GTA 5'i bilmiyorum. Ama ciddi manada da online kısmıyla ilgili büyük yayınlar yapıldığını da ara sıra girdiğimizde Twitch'te görüyoruz. Oynayan insanlar bayağı bir var. Ben bunu dediğim gibi playstation 3 üzerinde oynadım. Şöyle söyleyeyim. Önceki birçok oyunda olduğu gibi işte Fallout'ta falan da söylemişimdir. Red Dead Redemption'da da aynısı olmuştu. Bu oyunu oynayabileceğiniz en kötü platform PlayStation 3'tür. Bu tartışma götürmez bir gerçek. Yani oyunun grafikleri o kadar kötüydü ki görüntüler çok bulanıktı. Çözünürlüğü daha düşüktü. Frame rate bayağı düşüktü. Hatta o dönemin bilgisayarlarında bile çalıştığı bilgisayarları zorlayan bir oyundu GTA 4. İşin açıkçası biraz problemli bir oyundu GTA 4. Bayağı takılmalar falan oluyordu. İyi bilgisayarınız olsa bile o bilgisayarı bayağı bir öksürtüyordu. Zorluyordu yani. Halbuki önceki GTA oyunlarına baktığınızda ortalama bilgisayarlarda rahatça herkes tarafından oynanabilecek şekilde tasarlanmış, kurgulanmış oyunlardı. Grafik yapısı, dünyasının büyüklüğü. Amaç burada çok sayıda oyuncunun oynayabileceği, yani sahip oldukları donanımlar göz önüne alındığında oynayabileceği bir oyun yapmaktı. Geçmiş oyunlar böyleydi. Ama GTA 4 Bilgisayar tarafında bayağı sıkıntıya soktu oyuncuları. PlayStation 3 tarafı da dediğim üzere en kötü versiyonuydu. Konsollarda zaten Xbox 360, PlayStation 3 en temiz sürümü Xbox 360'da. Oyun çıktıktan sonra buna iki tane ek paket geldi. Lost and Damned bir de Ballad of Gay Tony diye. Ek paketlerde yönettiğimiz karakterler farklıydı ama ana oyunlarda biraz ilişkileri vardı. Zaten malum Liberty City'de geçiyordu bu oyun. Alakasız olması düşünülemezdi. Orada da Rockstar şöyle bir tercihte bulundu. DLC'ler ilk önce Xbox 360'a geldi. 360'a geldikten yanlış hatırlamıyorsam 11 ay sonra olması lazım. 11 ay sonra bu DLC'ler PlayStation 3'e çıktı. Gerçekten PlayStation 3 o dönemde oyun yapılması zor bir platformdu. Yapımcılar bunu dile getiriyorlardı. Skyrim'de gördük işte DLC'leri geç geldi. GTA'ya bakıyorsunuz DLC'ler geç geldi. Mass Effect çıktı biliyorsunuz ilk önce Xbox 360'a. Bayağı bir gecikmeli. Mass Effect 2 çıktıktan hemen kısa bir süre sonra ilk oyun PlayStation 3'e gelebildi. Yani o dönemde 7. neslin ilk yarısı diyebiliriz. PlayStation 3'ün başı Xbox 360 karşısında gerçekten beladaydı. Bu zorlukları aşmaları 2010'u 2011'li yılları buldu. Ondan sonra PlayStation 3 açıldı. Rakibi de aşağı yukarı 11 ay 12 ay önce çıkmanın avantajını bir 10-12 milyon gibi bir satış adediyle önde başlamış oldu PlayStation 3'e karşı. Yani PlayStation 3 çıktığında piyasada 10-12 milyon kadar Xbox 360 konsolu vardı. Bunu neslin sonunda ancak kapatabildi. Yani 2012-2013 yıllarında PlayStation bunu kapatabildi ve nesli de 1-2 milyon satış adedi olarak önde bitirebildi. Yani net bir satış başarısı PlayStation 3 için hanesine yazılamadı. Neyse biz Grand Theft Auto 4'e dönelim. Dediğim gibi gerçekten en kötü sürümü PlayStation 3 sürümüydü. Çözünürlük düşüktü, frame rate sorunları vardı. Online'da da bayağı bir oynayan vardı Xbox adını. Üzerine bir de bu DLC'lerin Xbox'a erken gelmesi PlayStation 3'teki oyuncuların bayağı canını sıktı. O dönemde bayağı muhabbetleri yapılıyordu sosyal medyada, forumlarda falan. Bayağı bir dalga geçilirdi. Daha sonra biliyorsunuz Rockstar Red Dead Redemption'ı çıkarttı. Orada da aynı şekilde çözünürlük ve grafikler Xbox 360'da daha iyiydi. Ne zamana kadar? GTA 5 çıkana kadar. GTA 5 ilk önce 7. nesil konsollara çıktı. Ve GTA 5 Rockstar'ın 7. nesildeki ilk iki oyununa nazaran PlayStation 3'te beklenenin aksine bir tık da olsa Xbox 360'tan daha başarılıydı. O dönemde oyuncular birbirlerini çok yediler bitirdiler ama her zaman söylediğim üzere ben yine klasik lafımı tekrar edeceğim. Konsollar konsollar için değil, oyunlar için alınır. Sevdiğiniz oyunlar neredeyse o konsolları alacaksınız. Hani grafiği kötü olabilir, oynadığınız oyunun frame rate'i düşük olabilir. Mesele değil bu. Mesele almış olduğunuz konsolda severek oynadığınız oyunların adedi. Eğer sizin severek oynadığınız oyunlar atıyorum Nintendo platformundaysa abi grafikleri kötü olabilir, 720p 1080p, şimdi 4K oyunculuğu konuşuyoruz. Ray Tracing konuşuluyor. Ama açıp Mario Odyssey'i oynayan adamın Ray Tracing umrunda mı? Grafikler umrunda mı? Veya Legend of Zelda işte çıktı. Muhtemelen yılın oyunu olacak. Takıyorlar mı yani grafikleri? Pek taktıklarını düşünmüyorum. Oyuncuların büyük bir kısmı satış adetlerine baktığınız zaman bunu pek kafaya takıyormuş gibi görünmüyor. Yani sadece bizde değil, Batı'da da ülkemizde de bununla ilgili trollük yapan oyuncular vardır, işte karşılaştırma yapan. Bazen biz de eğlenmek için yapıyoruz. GTA 4'ün çıkış yılı olan 2008 bence gerçekten özel bir yıl. O dönemde sadece GTA çıkmadı. Call of Duty serisinin belki de bugünkü başarılarını yakalamasına sebep olan Call of Duty 4, yani Modern Warfare o dönemde çıktı. 2008 yılında çıktı. Onun öncesinde yine Xbox platformunda çok başarılı olan Halo 3 çıktı. Aralarında 7-8 ay gibi bir süre olabilir. Bu 8 aylık süre sene farkına da tekabül edebilir. Ama aralarında bir yıldan fazla bir zaman yoktu. Yani Call of Duty Modern Warfare ile Halo 3'ün çıkışı arasında bir yıldan fazla bir zaman farkı yok. Yalnız 2008 yılına baktığınız zaman işte Mass Effect gelmiş abi. Call of Duty Modern Warfare gelmiş. Halo gelmiş. Ondan sonra bakıyorsunuz GTA gelmiş. Metal Gear Solid 4 gelmiş. Muazzam bir yıl. 7. nesil konsolların belki de en güzel yılıdır. Ve bu güzellik konsolların hemen çıkış yılına isabet etmiş. Bence oyuncuların büyük bir kısmı da oyunlar anlamında, teknik kapasite anlamında konuşmuyorum. Yani gönülden bağlı oldukları oyunlar anlamında. Tabii bu nesli oynamayan oyuncuların 7. nesil oyunlar hakkında, 7. nesil konsollar hakkında fazla bir fikri yoktur ama 7. nesli daha çok seviyor olabileceklerini ben düşünüyorum. Ben 7. nesli 8. nesilden daha fazla seviyorum. Aynı 6. nesil konsolları 7. nesil konsollardan daha fazla sevdiğim gibi. Bu her dönemde aşağı yukarı böyle oluyor. Çünkü oyunların kalitesi nesillerden bağımsız olarak yıllara sari diyelim. Yıllar ilerledikçe oyunların kalitesi gerçekten düşüyor. Yani bizim bildiğimiz manadaki oyunların kalitesi düşüyor. Belki online oyunculuk devrim yapıyor, ileriye gidiyor ama o bizim gibi oyuncuların ilgi alanına girmeyen konular. GTA 4 ile ilgili söyleyeceğim son konu da araçların sürüş fizikleriydi. Gerçekten çok güzeldi. Araçları kullanırken onların ağırlıklarını hissederdiniz. Bayağı keyifliydi. Oyunun belki de en vurucu özelliklerinden birisi de işte bu araç sürüş fizikleriydi. Çok da güzeldi. O dönemdeki direksiyonları falan da destekliyordu. Direksiyonla falan oynadığımı hatırlıyorum. Zaten GTA 4'ten çok uzun bir süre sonra değil ama bir süre geçmişti de Midnight Club çıkmıştı. O da efsaneydi. Çok güzeldi ya abi, çok da zordu. O da direksiyonla oynaması keyifli bir oyundu. Harika bir arcade oyundur. 7. nesilde Rockstar'ın çıkarttığı oyunlara bak. Yani 6. nesile baksak daha fena ama yani GTA 4 çıkmış abi. GTA 5 çıkmış. Red Dead Redemption çıkmış. Midnight Club Los Angeles çıkmış. Yani geçen nesle bakıyoruz, boş geçtiler. Herhangi bir GTA oyunu gelmedi. Red Dead Redemption 2'yi yaptılar. GTA 6 sözde bu nesle çıkacak. Hala duyurusu yapılmadı. Biliyoruz, geliştiriliyor. Yakın zamanda da duyurulacak. Muhtemelen 2024-2025 gibi çıkacak. Ama GTA dediniz mi arkadaşlar? GTA gerçekten efsane bir seri. Gerçekten efsane bir seri.
Ya GTA ile de ilgili şimdi kutuyu açacağım. Şu harita olayına da bayılıyorum. Adamlar içine harita koyuyorlar. Şimdi böyle dokümanları falan biz zaman geçtikçe göremiyoruz kutular içinde. Zaten kuşa çevirdiler 7. nesille birlikte. İlk işaretleri de biliyorsunuz 7. nesilde gelmişti. Şu haritayı da açalım abi. Haritayı açtıktan sonra bu işi de burada bitirelim bu videoyu da. Haritamız da şöyle. Hatta arka taraftaki ölçek daha farklı. 4 tane farklı bölge var burada. Bu 4 farklı bölge işte oyunda ilerledikçe açılıyordu. Liberty City. Nereden abi? New York'tan esinlenmiştir. Ya işte böyle içerikleri oyun kutuları içinde görmek istiyor muyuz? Ben görmek istiyorum. Seviyorum. Red Dead Redemption içinde de böyle haritalar var. Ya abi kitapçık harita olsun falan filan diyoruz da ya oyunların artık kutulu versiyonları çıkmayacak belki de. Yani artık dijital oyunlar o kadar hayatımızı sarıp sarmaladı ki. Şimdi bu oyunun ben Blu-ray'ini kırsam, Xbox oyunu ise işte DVD'sini, medyasını kırsak oyunu oynayamayacaksın ama dijital oyunun kırılması, bozulması gibi bir şey söz konusu değil. Onların da server kapanma ihtimalleri var işte. Wii'nin serverlarını kapattılar. Oradan dijital olarak oyun alanlara öncesinden haber vermişlerdi. Oyunlarınızı alın, hard disklerinize yedekleyin diye. İleride belki de PlayStation 3'ün de serverları kapanacak. Dijital olarak aldığımız oyunlara belki de oradan erişemeyeceğiz. Bilemiyoruz. O günleri de görecek miyiz? Dijital oyunların da böyle bir sıkıntısı var. Ben kutulu oyunları seviyorum abi. İmkanımız el verdiği sürece kutulu oyunları almaya devam edeceğim. Gerçi bu nesil bakıyorum 5 tane PlayStation 5 için kutulu oyunum var. Gönül istiyordu ki burada 15-20 tane daha PlayStation 5 oyunum olsaydı. 100'e yakın PlayStation 4 oyunum var. Ama kütüphanemin de en çok kısmını PlayStation 3 oyunları kaplıyor. Şu anda oraya bakıyorum. Bayağı bir oyun var. Orada 200'e yakın oyun var. PlayStation 4 tarafında da 100'e yakın oyun var. Bakalım PlayStation 5 tarafı nasıl olacak? Yaz dijital oyun almanın da bu indirimler falan filan söz konusu olduğunda ülkemiz şartlarında gerçekten kendine has bazı avantajları var. Bu hafta Rockstar'dan GTA 4'ü konuştuk. Aslında oyunla ilgili anlatılacak çok şey var da ben oyunla ilgili bu bahsettiğim konulara değinmek istediğim için o detaylara giremedim. Artık belki de ileride bir daha bir GTA 4 muhabbeti olabilir. Ya belki de ileride GTA 4 ile ilgili canımız bir video yapmak ister. Orada yaşadığımız bir olay aklımıza gelir. Bunları sizinle paylaşmak isteriz. Şartlar onu yapmamızı gerektirir. Buraya kadar izleyen arkadaşlar kanala abone oluyorsunuz. Beni destekliyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Videoları beğeniyorsunuz ve yorumlarınızla da abi videoya katkıda bulunuyorsunuz. Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.